Türkiye'de babalık. Çocuk sahibi olan her erkek babadır. Babalığı şekillendirense toplumların kültürel yapıları, babaların deneyimleri ve sosyal çevrelerine karşı tutumlarıdır. AÇEV olarak Türkiye'de babalık hallerini, farklı erkeklik davranışlarının babalığı nasıl şekillendirdiğini ve çocuğun gelişiminde daha olumlu etkisi olan ilgili babaların artması için nelere ihtiyaç duyulduğunu anlamak amacıyla sıfır on yaş arası çocukları olan babalarla bir araştırma yaptık. elli bir ilden araştırmamıza katılan üç bin iki yüz otuz beş babaya doğumlarından itibaren çocuklarının bakımı ve gelişimiyle ne kadar ilgilendiklerine dair bazı sorular yönelttik. İlk olarak babalara neden çocuk sahibi olduklarını sorduk. En çok aldığımız yanıt yüzde doksan iki ile çocukları çok sevdiğim için oldu. Çocukların bakımından birincil olarak kimin sorumlu olduğunu sorduğumuzdaysa babaların yüzde doksan biri eşim yanıtını verdi. Babaların yüzde ellisi çocuğunu hiçbir zaman tuvalete götürmediğini, yüzde otuz altısı çocuğunun hiç altını değiştirmediğini, yüzde otuz beşi ise hiçbir zaman tırnaklarını kesmediğini söyledi. Çocukların fiziksel bakımına katılmayan babaların ev içindeki diğer işleri de paylaşmadığını gördük. Babaların yarısından fazlası hiç ev temizlemiyor ve hiç yemek yapmıyor. Sadece dört babadan biri çamaşır yıkama, çamaşır asma ve cam silme işlerine yardımcı oluyor. Çocuklarının sağlığıysa babalar için çok önemli. Babaların yüzde seksen dördü çocukları hastalandığında onların yanında olduklarını ifade ediyor. Ancak konu eğitim olduğunda babaların ilgi oranı düşüyor. Babaların yüzde otuz beşi çocuklarının okul etkinliklerine ya hiç katılmadıklarını ya da çok nadir olarak katıldıklarını söylüyor. Babalar çocuklarını sevgiyle büyütmenin önemini vurgularken onlara karşı sıcak ve yakın davranışlar sergilediklerini, onlarla sık sık konuştuklarını belirtiyor. Babalar gün içinde ortalama dokuz saat yirmi dakikalarını işte geçiriyor ve çocuklarına iki saat yirmi dakika ayırabiliyorlar. Ama çocukla geçirilen zamanın içeriği onların gelişimlerini destekleyecek nitelikte olmuyor. Babaların yüzde yetmiş dokuzu çocuklarıyla evdeyken televizyon izliyor. Yalnızca yüzde ellisi çocuklarına masal ve hikayeler anlatıyor. yüzde elli yedisi ise çocuklarıyla birlikte kurmaca oyunlar oynamıyor. Ev dışına çıktıklarında da durum pek farklı değil. Babalar genelde çocuklarıyla birlikte sokakta dolaşarak, akraba ziyaretleri gerçekleştirerek ve alışveriş merkezlerine giderek zaman geçiriyorlar. Çocuklara uygun sinema ve tiyatroya giden babaların oranı ise yalnızca yüzde otuz. Peki babalar kuralları ve sınırları nasıl belirliyorlar? Çocuklarından bekledikleri davranışları onlara kazandırmak için ne yapıyorlar? Genellikle babalar çocuklarının kabul etmedikleri davranışları karşısında onları cezalandırmayı gerekli görüyor. dört on yaş aralığında çocuk sahibi olan babaların birçoğu çocuklarına farklı cezalandırma yöntemleri uyguladıklarını ifade ediyor. Bu cezalandırma yöntemlerinin başında yüzde otuz üç ile yasaklama geliyor. yüzde yirmi dört ile sözel ve psikolojik şiddet ve yüzde on üç ile fiziksel şiddet diğer cezalandırma yöntemleri arasında.
Babalar gerçekte çocuklarının zararına olan bazı disiplin yöntemlerini onlar için faydalı olduğunu zannederek uyguluyor. Bazı babalar şöyle hafifçe vurmanın dövmek olmadığını düşünüyor. Ancak babaların büyük bir çoğunluğu kendi babalarından gördükleri şiddeti unutamadıklarını ve bugün bile hatırladıklarını söylüyor. Çocuğun bakım ve gelişiminde sorumluluk üstlenmek, onlarla etkin iletişim kurarak ortak faaliyetlerde bulunmak ve çocukların gerek duygusal gerekse de fiziksel olarak ihtiyaç duymaları halinde yanlarında olmak bir babayı ilgili baba yapan temel davranışlardır. Araştırmamızda ilgili babalık davranışlarını etkileyen faktörleri de inceledik. Buna göre babanın çocuğa verdiği değer ilgili babalığı etkiliyor. Çocuk sahibi olmayı, soyunu devam ettirmek ya da aile reisliği statüsüne erişmek olarak gören babaların tüm olumlu babalık davranışları azalıyor. Buna karşın babalar çocuk sahibi olma nedeni olarak çocuğa duyulan sevgi ve neşeyi, onların hayatlarına katacağı mutluluğu ne kadar çok vurgulamışlarsa ilgili baba olma davranışları o kadar artıyor. Annelerin eğitim seviyesi ve eş, aile ve sosyal çevreden alınan destek ilgili babalığı olumlu yönde etkiliyor. Özellikle baba olmayı yeni öğrenen erkeklerin arkadaşlarından aldıkları sosyal ve duygusal destek onları daha iyi baba olmaları için destekliyor. Babalık davranışlarını etkileyen bir diğer faktör de kadına karşı cinsiyetçi tutum. Babaların yüzde yetmiş sekizi kadınların tabiatları gereği erkeklerden daha güçsüz olduğunu düşünüyor. Toplumsal cinsiyet eşitliğine inanmayan babalar çocuklarının fiziksel bakımına da katılmıyor. Öte yandan ev işlerinde sorumluluk alan ve babalık izni kullanan babaların ilgili babalık davranışları artıyor. Babaların yüzde elli sekizi ilk baba olduklarında ne yapacağını bilemiyormuş gibi hissettiğini, yüzde kırk dördü kendi kendilerine, yüzde otuz sekizi ise babalarından baba olmayı öğrendiğini söylüyor. Peki babaların ilgili baba olmak için neye ihtiyacı var? Babaların en çok desteğe ihtiyaç duydukları konu çocukların zihinsel gelişimi iken en çok ihtiyaç duydukları hizmet çocuklarıyla sorun yaşadıklarında danışabilecekleri bir yer. Babaların yüzde otuzu çocuklarıyla vakit geçirebilecekleri daha çok alan, yüzde yirmi biri ise çalışma saatlerinin çocuklarına vakit ayırabilecekleri şekilde düzenlenmesini istiyor. Ayrıca babaların yüzde otuz sekizi babalık eğitimi almak istediğini belirtiyor fakat yüzde kırk üçü buna vakit bulamadığını söylüyor. Yasal hakları olan babalık izinlerini kullanmaları ilgili baba olmalarına katkı sağlamasına rağmen babaların yarısından fazlası babalık izni kullanmıyor. Çünkü ya böyle bir hak olduğunu bilmiyorlar ya da iş yerinden izin alamıyorlar. Diğer yandan uzun çalışma saatleri de babaların zorlandığı konulardan. Türkiye'de erkekler çocuk sahibi oldukları için mutlu olduklarını belirtiyor. Ancak erkeklerin ilgili babalar olabilmeleri ve çocuklarının gelişiminde daha etkin rol almaları için onları destekleyecek ortamlara ihtiyaçları var. Ailede, mahallede, arkadaş çevresinde, iş yerinde yapılacak çok iş var. Çünkü ilk iş babalık.